Günler hanımlar, arkadaşlar. Bugün sizlere LEOPAR poğaçası yapacağız. Tarifini vereyim. 2 paket mayamız var. Yaş maya kullanırsanız da bir kibrit kutusu kadar olsun. Bir yemek kaşığı tuzumuz, mama kaşığıyla şekerimiz, bir bardak yağımız var, bir bardak suyumuz var, 2-3 bardak da sütümüz var. Beyaz peynirimiz var. Ben mayaları koydum arkadaşlar. 3 bardak da sütümüz var. Mayamızı koyuyoruz. Sütümüzü koyduk üstüne. Bir bardak da sıcak suyumuz. Şimdi tuzumuzu atalım. Şekerimiz ve yağımız. Bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Alabildiğince unu koyup kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız. Biraz mayalanmaya bırakacağız. Ondan sonra yapımını göstereceğim. Evet hanımlar, malzemelerimizi kattık. Maya, şeker, tuz, su, bir bardak da suyumuz, yarım yağımız var. Bir bardak da pirinç unumuz su bardağıyla. Hepsini karıştırıyoruz yüzüne. Poğaçamızın yüzüne süreceğiz bunu. Hanımlar, hamurumuz kabardı. Şöyle tepsimizi yağlayalım. Elimizle yağlayalım. Şöyle alıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle. Hanımlar, şimdi üzerisi için bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım mayamız var. Bir bardak pirinç unumuz, yarım su bardağı yağımız, bir su bardağı suyumuz var. Bunların hepsini karıştıracağız üzerine sürmek için. Hanımlar, sosumuz böyle biraz bekletince katılaştı. Şimdi poğaçamızın üzerine sürüyoruz. 200 derecedeki fırınımıza vereceğiz. Çok lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Bunda yumurta yok. Öbür poğaçalarda olduğu gibi.
Her tarafına sürelim şöyle. Pişince de bakacağız. Hanımlar, poğaçamız pişti. Çatlamış yüzlerini görüyorsunuz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.